Selam benim canlarım, selam. Ya şimdi bir takipçimle konuştum. Instagram'dan ulaşmıştı bana. Ondan sonra işte konuşabilir miyiz dedi. Tamam konuşalım dedim. Konuştuk. Şimdi birkaç zamandır bazen böyle arıyor. Bir daralmış aradı beni. Sesimi duymak istedi. Konuştuk falan. Şimdi ben de böyle bir bayram ziyaretine gidiyorum. O bir 5 dakika mesafe vardı. Onunla konuştuk böyle, hem konuştuk hem yürüdük falan. Bir yere geldim. Şu anda durduğum yer. Ne kadar zaman olduğunu bilmiyorum. Tarihlerle aram çok iyi değil. Unuturum tarihleri ama bir zaman, bilmiyorum, belki 1,5 yıl önce, belki 2 yıl önce. Aynı burada durduğum noktada duruyordum. Bir şeyler olmuştu. O gün hak etmediğim sözleri işitmiştim ve burada durup gökyüzüne bakmıştım. O gün o kadar canım acıyordu ki. Şimdi onunla konuşunca o geldi aklıma. Yani hadi 2 sene diyeyim. 2 sene önce şu noktada durduğum zaman o gün işittiğim sözler karşısında, yaşadığım olay karşısında o kadar üzülmüştüm, o kadar canım yanmıştı ki ve gökyüzüne bakmıştım. Dedim ki, Allah'la konuştum. Dedim Rabbim, şu an benim canım çok acıyor ve hak etmediğim sözleri işittim. Canım çok acıyor Rabbim dedim ama şu an kendimi sana o kadar yakın hissediyorum ki. Yani şimdi beni sana böyle yaklaştıran kişiye ben şimdi nasıl kızayım dedim. Nasıl kızayım dedim. Öyle olmaz mı, değil mi? Öyle olur. Hani canımız acır, hak etmediğimiz tırnak içerisinde, neden yaşadığımızı idrak edemediğimiz için hak etmediğimizi düşündüğümüz şeyleri yaşarız. Üzülürüz, kırılırız, kaybederiz, canımız sıkılır, daralırız, böyle bak bir çaresiz kalırız. Böyle kimselere anlatamayız sanki derdimizi, sıkıntımızı. Ama en çok da o anlar bizi Allah'a çok yaklaştıran anlar değil midir? Benim de hiç unutmuyorum burada. İşte böyle bazı resimler var hiç unutulmaz. Buradaki resim de öyle bir şey. O günkü Elif'i hatırlıyorum. Nasıl dua ettiğini, nasıl canının acıdığını. Şimdi bakıyorum ki ama diyorum ki ya yani güzel bir günmüş o gün aslında. O gün, evet, o gün yaşarken canım acıyordu, üzüntülüydüm ama o günkü yakınlığımın çok kıymetli olduğunu şimdi fark ediyorum. Bazen hani diyoruz ki işte sınandığımızı düşünüyoruz. Yani Allah bizi sınıyor diyoruz. Mümkün. Veya kendi hal ve hareketlerimiz neticesinde, kendi kararlarımızın neticesinde, yargılarımızın neticesinde bir şeyler yaşıyoruz. Hepsi mümkün ama bir şekilde hep aslında böyle her türlü ihtimale karşı sınav olduğunu bilerek hani bir durmak, bir sakin kalabilmek, bir dışına çıkıp olayın kendimize bakabilmek, bir canımızın acısına şahitlik edebilmek, kendimize şahitlik edebilmek.
Ve bir durmak. Hani hemen düşünmeden, hemen konuşmadan, hemen bir eyleme geçmeden, hemen bir acele etmeden ki yani kolay değil bizler için, aceleciyiz bizler çünkü. Bir durmak, evet. Şu an ben bir şey yaşıyorum ama Allah'ım çok canım acıyor ama vardır bunda da bir hayır ya. Vardır bunda da bir hayır. Ben böyle bakmayı öğrenmeye çalışıyorum. Yani 2 senedir böyle bakmaya çalışıyorum. Evet, yine sıkıntılar olmuyor mu? Oluyor. Ama eskiye göre daha farklı olduğunu görüyorum. Çünkü şöyle bakmayı öğretiyorum kendime. Hayatı yaşarken o anda kapımı açtığımda, yani Elif kapısını açtığında karşısına bir şey geliyor. Kişiler değişebilir. Bu anne olur, evlat olur, ne bileyim işte başka insanlar olur. Bir mevzu geliyor, bir olay geliyor, bir şeyler yaşıyor Elif. Ama bir bakış açımız var, bir algımız var. Yani bir toplumsal algımız var. Bize öğretilen bir algı var. Diyoruz ki yok, bu iyi bir şey değil. Bu gelen iyi bir şey değil. Hemen korkuyoruz, hemen panik yapıyoruz, hemen belki çaresiz hissediyoruz, belki yetersiz hissediyoruz kendimizi. Kapıyı açtığımızda karşılaştığımız şeyden korkuyoruz, canımız sıkılıyor. Ama bu bakış açısını bıraksak da aslında her şeyden hayır çıkabileceği bakış açısına geçsek, ne olursa olsun, kötü bir şey bile olsa, yani Allah korusun bir kaza olur, bir bela olur, bir sıkıntı olur, bir dert olur, her şey olabilir. Her ne olursa olsun kapımıza gelen bir musibet olabilir. Her ne olursa gelen şeye şöyle bir durup Allah'ım ben bu yaşadığım olaydaki ikramı görmeye niyet ediyorum. Bu yaşadığım olaydaki öğretiyi almaya niyet ediyorum. Allah'ım ben bir duruyorum. Bir duruyorum Rabbim. Bir duruyorum. Nedir şimdi? Ben bunu neden yaşıyor olabilirim? Ne öğrenmeliyim? Neyi görmeliyim? Veya tekrar eden mevzular varsa, yani aynı şeyleri tekrar tekrar yaşıyorsam o zaman bunun benimle bir alakası olduğunu düşünmeliyim. Evet, her şeyin benimle alakası var. Çok şeyin benimle alakası var. Böyle baktığım zaman görebiliyorum o zaman. Diyorum ki Elif yani ne kadar uzatmışsın mevzularını, ne kadar uzatmışsın mevzularını diyorum. Ama konuştuklarım, yargılarım, eleştirilerim, bütün bunlar bana geliyor. Bu dil belası var ya, bu dil belası, bu konuşuyoruz ya, konuşuyoruz, konuşuyoruz. Ne konuştuğumuza da dikkat etmiyoruz. İşte çok dikkat etmemiz lazım aslında ne konuştuğumuza. O kadar dikkat etmemiz lazım ki yani Hemen bir olayla ilgili biri bir şey yaşıyor. Hemen yapıştırıveriyoruz yargıyı. Ya böyle de olmaz diyorsun. İşte böyle olmaz. Şöyle olmaz. Nasıl olmaz? Nasıl olmaz? İşte hayat bir şekilde o anda yaşam alanına ektiğin, sen kendin ekiyorsun, ben kendim ekiyorum. Kimse bize bir şey yapmıyor. Kendi dilimizle o kişiyi, o olayı yargılayarak kendi yaşam alanımızı o anda bir tohum ekiyoruz. Zehirli bir tohum. Güzel şeyler de ekebilirim. Zehirli bitkiler de ekebilirim. Bu bana ait. Bu karar benim. İşte ağzımdan çıkan sözcüklerle bunu ben yapıyorum. Bunu ben yapıyorum. Ne yapıyorum? Bir yargıda mı bulundum? Eleştiride. Haydi bakalım yaşam alanıma o anda bir zehirli bir tohum ektim. Ve ne zaman ki ben de bunu yaşayacağım, onun nasıl yaşadığını anlayacağım. Onun nasıl yaşadığını anlayacağım. Aa diyeceğim ki ya Elif, o gün onu yargılamıştın, gördün mü? Bak şimdi aynı şeyi yaşıyorsun. Bak o yargıladığın şeyi yaşıyorsun, görüyor musun diyorum mesela. Çok yaşıyorum, ben de bunu yaşıyorum. Ben de bunu yaşıyorum. Geçmişte eleştirdiğim şeyleri bazen kendi çocuklarımın üzerinden yaşıyorum. Ah diyorum, ah ki Elif, ah diyorum. Bak görüyor musun nasıl çıkıyor? Bak kınadığın şeyler nasıl çıkıyor diyorum ki Allah'ım diyorum. Af, af diliyorum, tövbe ediyorum elimden geldiğince. Değil mi? O zaman şöyle diyelim mi hep beraber? Allah'ım biz bugüne kadar ne konuştuğumuzu bilemedik. Dilimizi kendi hayrımıza kullanamadık. Nefsimiz için kullandık. Nefsimiz için kullandık. Hayrımıza ve hayra kullanmadık. Bütünün hayrına kullanmadık. Allah'ım özür diliyoruz. Bize verdiğin bu sesi, bu kelimeleri, bu cümleleri, bu mucizevi gücü hayrımıza ve hayra kullanmadık. Kötü konuştuk, eleştiri yaptık, yargı yaptık, kınadık, ayıpladık. Hem kendimizi hem başka insanları, olayları. Ve bunlarla yaşam alanımıza sınavlar ektik. Sorumlusu biziz. Biziz. Sonra da Rabbim belki de seni suçladık, affet bizi. Affet bizi. Bizi sınadığını düşündük ama belki de kendi söylediklerimiz nedeniyle sınandığımızı çoktan çoktan unuttuk. Biz unutkan varlıklarız Rabbim. Sen kendi dilimizle, kendi düşüncelerimizle, içten dıştan yargılarımızla, eleştirilerimizle, kınama ve ayıplamalarımızla birlikte kendi yaşam alanımıza ektiğimiz sınavlarımızdan sen bizi muaf eyle. Biz hepsini kabul ediyoruz. Arkasındayız hepsinin. Hepsini kabul ediyoruz. Arkasındayız. Tövbe ediyoruz. Tövbe ediyoruz Rabbim sen bizi bağışla. Biz kibirli davrandık. Biz çok bildik. Kolay geldi konuşmak. Çok kibirli davrandık Rabbim sen bizi affet. Çok kolay yargıladık. Çok kolay yargıladık. Sen bizi affet. Sen bizi kendi dilimizle ektiğimiz yaşam alanımızdaki sınavlarımızdan muaf eyle.
Allah'ım bütün konuştuğumuz, eleştiri, önünden arkasından konuştuğumuz, eleştirdiğimiz, yargıladığımız, kınadığımız, ayıpladığımız her kim varsa Rabbim hepsinden özür diliyoruz. Hepsinden af diliyoruz. Haklarını bize helal etsinler. Haklarını bize helal etsinler. Ben de benim önümden arkamdan konuşan, beni yargılayan, beni ayıplayan, beni kınayan, beni eleştiren her kim varsa, benim hakkımı yiyen her kim varsa Allah'ım ben senin için, senin o güzel hatırın için hep herkesi bağışlıyorum, affediyorum, hakkımı helal ediyorum. Helal olsun, helal olsun, helal olsun. Allah'ım bundan sonra dilimi hayrıma ve hayra kullanmayı niyet ediyorum. Sözümün en güzellerini kendim için ve bütünün hayrına kullanmaya niyet ediyorum. Eğer bunu yapamayacaksam eğer, dilim nefsime hizmet edecekse eğer, dilim şeytana hizmet edecekse eğer, Allah'ım kolaylıkla ve sağlıkla Peygamber Efendimizin benden, bizden istediği şeyi yapabilmeye, hayırla susabilmeye niyet ediyorum. Sen bizim susabilmemizi kolaylaştır. Susmamız gereken yerde susabilmeye niyet ediyoruz. Kolaylaştır Allah'ım. Çok konuşmaktan sana sığınırız. Gereksiz yere, boş yere konuşmaktan sana sığınırız. Eleştirmekten, yargılamaktan, kınamaktan, ayıplamaktan sana sığınırız. Kendi yaşam alanımızı sınavlarla doldurmaktan sana sığınırız. Biz bilmiyoruz ya Rabbi, sen bizi affet, sen bizi bağışla. İşte böyleyken böyle canlarım. Şimdi o gününe baktığım zaman diyorum ki ah Elif o gün Allah'a ne kadar yaklaşmıştı, kendini ne kadar hissetmişti. Halbuki o gün ne kadar canı acıyordu. O gün yaşarken öyle. Ama o an geçtikten sonra, o andan çıktıktan sonra bakıyorsun şöyle geçmişine. Aa evet diyorsun. Orada ben güzel bir şey öğrendim. Güzel bir şey öğrendim. Evet. Evet. Ama tabii yaşarken insan bana haksızlık yaptılar diyorlar. İşte şöyle diyoruz, böyle diyoruz, bilmem ne diyoruz. O anda duygusal olarak da davrandığımız için görmem gereken şeyi göremiyorum, duyamıyorum, akledemiyorum. Kalbimde hissedemiyorum. Duygularım perdeliyor hepsini. Duygularım beni yanıltıyor. Duygularım beni yanıltıyor. O yüzden duygularımın bizi yanıltmasından, duygularımın beni yanıltmasından Rabbim ben sana sığındım. Duygularımın nefsime hizmet etmesinden ben sana sığındım. Duygularımın şeytana hizmet etmesinden sana sığındım Allah'ım. Allah'ım. Duygularım sana hizmet etsin. Ruhuma hizmet etsin. Amin. İşte böyleyken böyle canlarım, hiç planlamazken şöyle bir aktı gidiverdi. Bir kardeşimle yaptığım sohbette buna vesile oldu. Belki şu anda hepimizin bir canı acıyor olabilir. Şu anda, tam şu anda beni dinlerken belki çok bir kalbin daralmış olabilir, bir sıkılmış olabilirsin. Bir çıkamadığımız bir şey var belki. Bilemiyoruz, olmuyor, bir türlü olmuyor, bir türlü olmuyor.
Allah'ım, bilmiyorum, ben şu anda bir şeyler yaşıyorum ama ne yaşadığımı bilmiyorum. Bir türlü içinden çıkamıyorum Allah'ım. Sen bana yardım et. Vardır bir hikmeti. Bu yaşadığımdaki anlamı kucaklamaya niyet ediyorum. Bu yaşadığımda şu an belki ben göremiyorum, duyamıyorum, ikramlarını kucaklayamıyorum ama bu yaşadığımdaki anlamı idrak etmeye niyet ediyorum. Rabbim, duygularımın esiri olmaktan sana sığınırım. Duygularımla yanlış hareket etmekten, yanlış kararlar vermekten, yanlış zanlarda bulunmaktan sana sığınırım. Sen beni affet. Bu yaşadığım olayın ikramı bana nedir? Nedir? Evet, şu anda üzgünüm. Duygularımı kendime söyleyebilirim. İfade edebilirim. Bunu yapmak kendime çok iyi geliyor. Evet, şu anda çok üzgünüm. Çok canım sıkkın, çok canım yanıyor, çok öfkeliyim. Duygularımı kendime ifade edebilirim. Bu çok güzel bir şey. Biz duygularımızdan bir haber yaşadık bugüne kadar. Öfke mi? Öfkeyi içimize attık ama kendimize söyleyemedik. Öfke sanki bizim hak ettiğimiz bir duygu değildi yani. Attık attık, içimize attık, hazmedemedik. Hazmedemediklerimizi içimize attık. Ne oldu ondan sonra? Sindirim sistemimiz bozuldu. Midemiz, bağırsaklarımız, bedenimiz hastalandı. Canım benim, canlarım benim. Evet, böyleyken böyle işte. Evet, duygularımızı kendimize söylemek, itiraf etmek, sessiz sessiz çok kızgınım şu anda ya. Evet, çok üzgünüm, çok kırgınım, öfkeliyim. Kabul ediyorum, bunlar benim duygularım. Serbest bırakıyorum. Hepsi gelip geçici, serbest bırakıyorum. Bu duyguları kendime yük etmeye bırakıyorum. Duygularıma şahitlik yapmaya niyet ediyorum. Allah'ım, duygularımın esiri olmaktan ben sana sığınırım. Nefsimin ve şeytanın duygularımı, yaralarımı kullanmasından ben sana sığınırım. O kadar güzel kullanıyorlar ki çünkü. Hele geçmişteki travmalarımızı, yaralarımızı, kayıplarımızı öyle güzel kullanıyorlar ki çünkü kullanıyor ki nefsimiz ve şeytan. O oradan böyle vesveseyi basıyor, basıyor. Evet. Senin duaların var mesela. Benim bir duam var diyelim ki. Duamı ümitle beslemeye devam ediyorum. Yani ümitli olmaya işte ediyorum ve onun gerçekleşeceği zamana kadar bir önümde bilmediğim bir zaman var ve o zaman süresince ümitle beklemem gerekiyor. O duamı korumam için Allah'a güvenerek duamın gerçekleşeceği zamana kadar sabırlı olmam için onu ümitle beklemem gerekiyor. Ama o yolda ilerlerken bakıyorum ki bazıları o duayı çoktan kabul olmuş. Hani yaşıyor onu. Ne oluyor ondan sonra işte içinde hemen nefsin geliyor veya işte şeytan diyor ki bak diyor işte gördün mü bak onunki olmuş seninki olmadı. Hemen oradan vesvese. Dün de yaşadım bunu. Dün de birkaç gündür yaşıyorum. Benim duam olan ama onu yaşayan insanları gördüm mesela. Fark ettim içinde. Dedim Elif hayırdır bir kıskançlık hissettin sanki içinde. Değil mi? Bu bana da ayrı bir duygu. İnsan duygusunu kabul etmeli. Kıskançsam kıskancım. Evet, benim nefsim kıskanç bir nefistir. Eskiden çok daha fazlaydı. Şimdi de böyle güzellikleri Gördükçe gördükçe nefsim bakıyorum ki bir böyle bir şey oradan veriyor. Diyorum ki hayırdır Elif, kıskanmaya başladın sanki. Diyorum ki maşallah ne kadar güzel. Ne kadar güzel şöyle şöyle olmuş. Neyse artık o kavuştuğu şey, o yaşadığı şey herkesin göre de değişir tabii bu. Maşallah ne güzel olmuş. Ne güzel ona sahip olmuş. Maşallah Allah'ım devamlı olsun. Bana da nasip et. Kendine de dua etmek ama o anda birisinin mutluluğuna şahitken kendin içinde bunu dilemek. Ama o kıskançlık duygunu fark ederek dilemek. İşte onu fark etmezsem o duyguyu, o duygum benim bereketimi kesiyor, bolluğumu kesiyor. Bana gelene engel oluyor. İşte onu kabul etmem gerekiyor, o duygumu. Maşallah ne kadar güzel. Maşallah Allah'ım bana da nasip et. Allah'ım bana da nasip et. Devamlı olsun inşallah gibi böyleyken böyle canlarım. Şimdi ben bayram ziyaretine giriyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Elif Yersel.